Merhabalar canlarım, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de çok iyiyim. Bu videomda sizlerle aklımdaki kişi beni seviyor musun? Bununla ilgili bir bakım yapalım istiyorum. Bakalım aklımızdaki kişi bizi hala seviyor mu? Bize neler söyleyecek? Ben vakit kaybetmeden bir enerjilerle başlamak istiyorum. Bir bakalım aklımızdaki kişinin güncel enerjilerinde neler mevcut. Bu arada kanalıma göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. Sayenizde e, kocaman bir aile olduk. Çok kısa bir vadede çok güzel işlere hep beraber imza attık. O kadar güzel enerjiler gönderiyorsunuz ve sizlerle o kadar güzel uyumlanıyor, o kadar güzel dönüşler alıyorum ki inanın bu beni çok mutlu ediyor. Hep beraber hayatımızda alma verme dengesini koruduğumuz için başta sizlere çok teşekkür ediyorum canlarım. Yeni gelecek arkadaşlarıma şimdiden hoş geldiniz diyorum. Sizleri de ailemizde görmek, sizleri de sevgi paydasında buluşmak üzere kanalıma davet ediyorum canlarım. Haydi bakalım, ben vakit kaybetmeden bir kartlarımı karıştırıyorum. Sizler de her zaman olduğu gibi bana enerjilerinizi bir gönderin bakalım. Kartlarımız bizlere neler anlatacak aklımızdaki kişiyle ilgili. Önce aklımdaki kişi bana bir söyler misin şu anda gündeminde, güncel enerjilerinde daha doğrusu neler var? Aklımızdaki kişi eril veya dişil hiç fark etmiyor. Platonik olduğumuz, ex partner olduğumuz, kime niyet alırsanız beni o şekilde dinleyebilirsiniz canlarım. Ben niyetimi zamansız zamana alıyorum. Ne zaman videoma denk gelirseniz o zaman beni dinleyebilirsiniz. Güzel. Hmm. Gözüküyor mu? Şöyle bir bakalım. Evet. Şimdi canlarım, aklındaki kişinin bir güncel enerjilerine baktığımız zaman öncelikle sizin ondan uzaklaştığını düşünen bir yapıya sahip. Ee, o benden gitti, o benden uzaklaştı. Evet, belki beni gözetliyor, belki benim hakkımda bir şeyler düşünüyor olabilir ama fiziken de olsa benden uzaklaştığını düşündüğüm enerjiler üzerinde hakim der canlarım. Sizi maddi olarak güçlü buldu, konforlu buldu, maddi gücü elde ettiğinizde ve açıkçası materyal şeylere odaklandığınızı düşünüyor sizin hakkınızda. Yani sizler tuttuğunuzu koparan, İş anlamında, para anlamında, kariyer anlamında her istediğinizi elde edebilen ve o kadar güçlü görünen bir yapıya sahip olduğunuzu hakkınızda bu insan düşünüyor canlarım. Lakin evet, siz uzaklaşmış olabilirsiniz. Sizin uzaklaştığınızı daha doğrusu düşündüğü enerjiler olsa da bu insan der ki aklımda fikrimde sen varsın. Seni düşünüyorum, ne yaptığını merak ediyorum. Hayatına yeni birini aldın mı acaba? Ee, düşüncelerimde sen varsın. Ve ben eylem yapmak istiyorum. Aslında eyleme geçmek istiyorum. Harekete geçmek istiyorum ama ya sen de uzaklaştın ki benden. Sen de açıkçası Bende misin? Bununla ilgili enerjilere düştüğüm gündemim söz konusu. Sen bende misin acaba? Beni bekliyor musun hala? Bilmiyorum ki. Bana sorarsan sen uzaklaşıp gittin. Sen sırt döndün. Ben bu senin hakkında bunları düşünüyorum. Evet, seni düşünüyorum. Hem bunu düşünüyorum. Acaba gerçekten ben mi böyle düşünüyorum? Yoksa e, sen benden uzaklaştın mı? Yoksa başka biri var mı hayatında? Biriyle görüşüyor, konuşuyor musun dediğim ya eyleme geçmek istediğim enerjiler üzerimde hakimler ve on yedi rakamıyla burada eylem yapmak istediği enerjilere geçecek olarak gözüküyor canlarım. Peki aklımdaki kişi şu anda gündeminde neler var? Nelerle meşgulsün? Bana bunu bir söyler misin? Attım. Bir bakalım gündeminde neler meşgulmüş şu anda. Hmm. Şimdi canlarım bize der ki aslında şu anda gündemimde doğru bildiğim inançları savunmak istediğim enerjiler üzerimde hakim. Yani biraz hem doğru bildiğim inançları savunmak istiyorum, hem kendi kendime inançlara verdiğim, yani meditasyon yapıyorum, dua yapıyorum. Böyle bir ilahi akışı açıkçası kendime teslim ettiğim bir süreçten geçiyorum. Açıkçası ben seninle olan ilişkimde, seninle olan süreçte kendime özdeğer verdim. Bakar mısınız? Kendime imparator gösterdim, kendi değerimi bildim. Hep o tahta, hep o başa ben geçeceğim, benim hakkım, benim yerim dediğim enerjiler üzerinde oldu. Yani biraz bencil davrandım, biraz ukala belki davrandım. Yani hep ben dediğim, hep kendimi ön plana koydum. Kendi rahatım, kendi kararlarım, kendi fikirlerim dediğim enerjiler sana karşı oldu. Evet, içimde bir tutku vardı. Aramızdaki o tutkunun çok yoğun olduğunu, o tutkuyu e, en derin duygularında hala hissediyor ve yaşıyorum ama bakın red ve reddetme kartı geldi. Acaba kafamda o kadar düşünceler var ki bakın bir kafa etrafında iki üç kafanın yer aldığı enerjiler üzerinde hakim. Ya beni reddedersen dediğim. Yani inançlarımda evet aslında barışmak var, ilahi akışa teslim olmak var, bir adım atmak var, bir şeyler yapmak istediğim bir gündemim söz konusu ama sana zamanında o kadar haksızlık yaptım ki, sana zamanında hak ettiğin değeri vermedim. Hep ben değerliyim, hep ben öncelikliyim dediğim enerjiler üzerimde oldu ki evet aramızdaki tutkuyu sana sunamadım, tutkuyu sana gösteremedim. Hep perde arkasında, pencere arkasında tuttum dediği enerjiler üzerinde hakim olmuş ama gelmek istiyorum.
Sana da artık hak ettiğin değeri vermek istiyorum. Eylemin altında bakın red, reddetme kartı geldi. Ya eylem yaparsam, ben o harekete geçersem beni reddedersen diye kafamda binlerce soru işareti. Bakın tekrar gösteriyorum. Bu aklınızdaki kişi etrafındaki e, figürler, etrafında kafasını karıştıran insanlar, olaylar veya kendi düşünceleri içerisinde böyle bir hani e, deriz ya bir kafa on kafa oldu diye. E, gerçekten düşünceleri artık o kadar karmaşık olmuş ki artık düşüne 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 işin içinden çıkamadı. Hep her düşünde, düşündüğünde farklı cevaplar aldığı bir gündeme geçmiş olarak gözüküyor. Ama şu anda açıkçası güzel ya. Hani ben açıkçası sevdim bunu. Evet, sıkıntıya düşmüş olabilir burada kendisi ama sonuçta yapılan bir haksızlık var. Bir kendini verdiği özdeğer var. Hep ben diyen bir yapıya sahip. Ben doğru bilirim, inançlarımı savunurum. Herkese hak ettiği kadar veririm. Ee, ama hep ben alırım dediği için ben açıkçası bu yapıya sahip olarak gözüküyor. Ben açıkçası o yüzden düşüncelerindeki bu karmaşayı sevdim. Ee, reddedilme korkusunun olması da güzel. En azından bir daha karşınıza geldiği zaman e, nasıl diyelim, aynı hataları size tekrar yapmaz. Kendine verdiği değeri biraz da size gösterir. Peki gündeminde bunlarla meşgul şu anda. Peki aklımdaki kişi düşüncelerinde neler var? Atan karta bakar mısınız? Çiçek açmak. Düşüncelerinde ne var? Bana bir söyler misin aklımdaki kişi? Bitişler ve başlangıçlar. Parlak gelecek. Ve yuva. Ay çok güzel geldi. Bakar mısınız? Şimdi canlarım. Ee, ne var gündeminde, daha doğrusu düşüncelerinde diye baktığımız zaman artık der ki e, yeniden başlamak için eskiyi serbest bırakmam gerektiğine inandığım enerjiler var ve artık biten bitti. Ben yeni başlangıçlara odaklanıyorum ve yeniden başlarsak beklediğimiz o çiçekler hayatımızda açacak. Bu yüzden kendim ve süreçle ilgili biraz daha sabırlı oldum ve pes etmemeyi tercih ettiğim bir gündemden geçiyorum. Açıkçası bu insanın böyle bir yuva kurma niyeti olabilir, ev değişikliği olabilir, taşınma gündemi olabilir veya evde yaşayan halkla ilgili bir değişim e, olabilir. Yani iyileşme süreci içerisine gireceği yuva, o sıcaklık, belki evdeki Nasıl diyelim, aileyle ilgili yaşadığı sıkıntılar vardı, sorunlar vardı. Bir türlü huzur ve sıkıntı şeyi, nasıl diyelim, huzuru bir türlü o yuvada bulamıyordu. Ama artık bunları telafi etmeye başlayacağı ve artık açıkçası parlak bir geleceğin de onu beklediğine inandığı enerjiler var. Artık endişelenmeyi bırakıyorum, her şey yoluna girecek dediği düşünceye sahip. Düşünceler çok güzel. Artık çiçek açmak, yuvayla ilgili problemleri çözmek veya sizle ilgili yuva kurmak, artık endişelenmeyi bıraktı, eskiyi serbest bıraktı ve bu yüzden kendi ve süreçle ilgili sabırlı olmayı ve pes etmemeyi tercih ettiği düşünceler sahip. Çok güzel düşünceler canlarım. Düşünceler müthiş. Yani düşünceler o kadar net ki artık bitmesi gereken bitmiş. Yeni başlangıçlar için fırsat kolladığı, pes etmediği, biraz daha sabırlı olduğu, beklediği çiçekleri açacağınız ve parlak gelecek, endişelenmeyi bırakıp her şeyin yoluna gireceğine inandığı enerjiler üzerinde hakim. Peki düşünceler bunlarken bir de aklımdaki kişi duygularını bana söyler misin? Çıkmaz, zor durum, kader, tamamlanma ve azim, sebat. Çok güzel. Gerçekten bugün enerjiler süper canlarım. Bu bakımın enerjileri süper. Ee, şimdi aklımdaki kişinin duygularına baktığımız zaman der ki aslında ben inanıyorum ki e, senden tamamlanacağız, senden bir bütün olacağız, senden bir e, bu ilişkiyi yürütebileceğiz, gitmesi gereken yere, olması gereken sürece kadar getireceğiz. Senden bir tamamlanma yaşayacağız biz. Biz bir tamamlanacağız. Çünkü aramızda kader, kadersel bir bağlantının olduğu, kadersel döngünün döndüğü bir süreç var. Yani biz birbirimizin kaderimizde olduğunu inandım duygulara sahibim. Evet, şu anda çıkmazdayım. Bakın. Elimi iki yana açtım. Ne yapacağım, nasıl olacak ya bilmiyorum ki deyip böyle bir çıkmazda kendimi, sıkıntılı süreçte kendimi hissettiğim bir gündemim söz konusu olsa da ben açıkçası e, biraz kendi içerime döndüğümde, birazcık bir şeyleri düşünmeye başladığımda azim edersem, bak azmedersem o tamamlanma hayatımızda olacak. O güzel süreç hayatımıza girecek dedi ve gerçekten sizi kalbinde böyle bir kadersel bağlantıyla bağlı hissetti. Yani biz kadersel birlikteyiz. Bakın kader, tamamlanma yan yana geldi zaten. Bizim aramızdaki bağlantı öyle kolay bitecek türden bir şey değil. Biz kadersel bir süreçte birbirimize bağlıyız dediği enerjiler üzerinde hakim olarak gözüküyor. Yani duygularda evet biraz çıkmaz olsa da bu çıkmazdan kurtulduğunda azmetmeye başlayacak. Bu azim ile bu kadersel döngüyü bir araya getirmek ve sizden bir tamamlanma süreci içerisine gireceği enerjiler üzerinde hakim. Peki aklımdaki kişi Gerçi duygularında evet tamamlanmak var ama asıl sorumu sana sorayım. Beni seviyor musun? Bana bir söyler misin? Buradaki ben tabii ki sizlersiniz canlarım. Attı kartımı. Acele etme. İçsel tanrıça. Bakar mısınız? Size göstermek istiyorum direkt. Şuraya okur musunuz? Barış ve sanat. Şimdi canlarım şöyle bir gündem söz konusu. Beni seviyor musun dediğimizde zaten e, birazcık açıkçası bu insan kendini yaratıcı etkinlikler yoluyla ifade etmeye çalıştı. Belki sanatsal ruha sahip, belki bakın burada bir bağlama çalan e, dişil var ama fark etmiyor aklımızdaki e, enerji eril veya dişil kime niyetlendiysek. Ben görseli sizlere anlatıyorum. Oraya odaklanmayalım. Bağlama çalıyor olabilir, gitar çalıyor olabilir, enstrüman aletlerine ilgi duyuyor olabilir, şarkı söylüyor olabilir, söylemeyi seviyor olabilir. Yani böyle biraz sanatsal yönlerini ortaya çıkardı. Bak burada da e, Afrodit kartıyla aslında dans özelliği de çıkardı. Dans ederek, kendine iyi bakarak ve ilahiliğini takdir ederek içindeki tanrıçayı uyandır. Bu insan böyle biraz kendini hobilere, sanatsal etkinliklere yapabileceklerine yönlendirmiş ve açıkçası sizle ilgili konu olan konuyu biraz acele etmeme kararı verdi. Acele etmeye ya da işleri bir an önce olmaları için hızlandırmaya gerek yok. Her şey mükemmel bir zamanlamada gerçekleşecek. Yani bu insan tamamen kendini ilahi akışa, ne dedik burada zaten inanç, inanıyor ve inançlarını ilahi akışa teslim etmiş. Bu insan tamamen e, acele etmediği, mükemmel zamanlamada her şeyin olacağını, bir şeyler zorakiyle, bir şeyler hızlanmaya, bir an önceyle olmayacağına inandığı ve acele etmediği bir gündemi söz konusu. Bana sorarsanız beni seviyor mu diye zaten barış kartıyla burada bize der ki her şey son derece yolunda gitmekte olduğu için endişelenmeye gerek yok. Barış kapında. Zaten barış isteyen bir yapıya sahipse bizi de seviyor demektir bu insan. Yani sevgisiyle ilgili açıkçası sizi gerçekten sevdiği ama belki biraz hobilerine odaklandı. Belki hareket etme işi size e, sevseydi gelirdi, sevseydi adım atardı, iletişime geçerdi, engelleri kaldırırdı. Artık hikayeniz neyse o şekilde alabilirsiniz ama gerçekten bu insan ilahi akışa kendini bıraktığı için hareket etmek istemediği bir yapıya sahip olarak gözüküyor. Yoksa sizi unuttuğu, sevmediğinden değil, aksine sizi düşündüğü, aklının fikrinin sizde olduğu ve eylem yapmak istediği enerjiler daha en başta karşımıza çıktı. Peki son olarak canlarım. Ya da son sorumdan önce şöyle bir söyleyelim. Olası gelecekte bizi neler beklermiş?
Kılıç dokuzlusu, kılıç yedilisi, değnek beşlisi, değnek yedilisi. Şimdi canlarım, gözüküyor mu? Şöyle yaparsak sizler de daha iyi görürsünüz. Şimdi olası geleceğe baktığım zaman sizler özellikle kendinize en kötüsünü bekleme enerjileri içerisinde almışsınız. Kendi kendinizi dolduruşa getirmişsiniz ve uykusuz gecelere, kabus dolu gecelere, belki ciddi anlamda baş ağrılarına kadar bu durumu, bu süreci hayatınıza çekmişsiniz olarak gözüküyor. Oysa ki melekler, kartlarım sizlere der ki tekrar gözden geçirmen gereken planların var. Gözde görünenden fazlası var. Kendini kötü zamanlamaya odaklama dediği. Yani can sıkıcı detaylara giriyorsunuz. Bu insanla anlaşmazlıklar, belki birbirinize rakip gördüğünüz insanlar bile var. Bu insanın hayatında biri olduğunu düşündüğünüz, kendinize rakip belirlediğiniz, böyle kendinize içten içe huzursuzluk enerjileri çıkarttığınız bir gündeminiz söz konusu. Kendinize en kötüsünü hazırlamışsınız siz. Kendi kendinize dolduruşa getirmişsiniz. Bırakın karşı tarafı, bu durum sizin hayatınızda çok sıkıntı ve soruna ya götürmüş ya da götürmek üzere, aman dikkat edelim buna. Sizler inançlarınızı, kararlarınızı doğru şeylere savaş, e, doğru şeylere yöneltin. Kendinizi savaş, e, koruyun, savunun ve gireceğiniz savaşları akıllıca seçin. Yani mantıklı kararlar vermeye çalışın. Olmayan bir şey hayatınızı dolduruyormuş gibi veyahut en kötüsünü beklemeyin. Bu insan bakın acele etme kartının altına geldi. Sizler kendinizi uykusuz gecelere en kötüsünü beklemeye hazırlarken karşı taraf ilahi akışa teslim olmuş ve ilahi akışla biz bir araya geleceğiz. Acele etmemiz, etmeme gerek yok. Bizim için o zaman zaten yazılı. Çünkü arada kadersel bağlantı var ve tamamlanacağız dediği çok net enerjiler üzerinde hakim olarak gözüküyor canlarım. Peki son olarak bu süreçte olası gelecekte bir birleşmeniz var. Olası gelecekte güzel bir süreciniz var ama kendinizi dolduruşa getirmeniz açıkçası evrene de karşınızdaki insana da negatif enerjiler sunuyor. Ben size söyleyeyim. Yani evet, ya bekleyelim ya bitirelim. Arafta kaldığınızın farkındayım beni dinleyen sizlerin. Belki aylardır, yıllardır bu insanı bekliyorsunuz ama kendinize huzursuzluk, kendinize sıkıntı, kendinize dolduruşa getirip can sıkıcı detaylarda boğulmanız size ileride özellikle sağlıksal anlamda büyük sıkıntılar yaratabilir. Bunlara dikkat edin. Karşınızdaki kişi gelecekle ilgili güzel planlar yaptığı süreçte gözüküyor. Peki sizler bu süreçte neler yapmalısınız?
Şöyle mi alsam gözüküyor mu? Süper. Ruh eşi zaten. Bakın bu insan sizin ruh eşiniz. Aranızda ruhsal bağlantı dönüyor. Ruhsal bir birliktelik dönüyor. Biraz kendiniz dışınıza dönün. Biraz kendinizi yeniden yaratın. Yeni bir benlik kendinizden oluşturun. Hilekarlık dönüyor mu? Hayatımızda hilekarlıklar var mı? Demeyin. Güvensizlik problemleri problemlerini üzerinizden atın. Onun yerine idrakınızı, algınızı daha net açın dedi. Ve kendinizi yeniden yaratın. Biraz bir şeyleri düşünmeyin. Özellikle bu insanla ilgili olan süreci düşünmek yerine biraz kendinize dönün. Belki dış görünüşünüzle ilgili bile değişimler yapın. Kendinizi yeniden e, oluşturun. Yeniden var edin. Güvensizlikten kurtulun. Çünkü bu insan sizin beklediğiniz ruh eşiniz dedi canlarım. Aldık kabul ettik, bütünün hayrına olsun diyelim. Benden özel tarot danışmanlığı almak isteyen gönül dostlarım yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilirsiniz. Kanalıma abone olan, sevgi paydasında bulunan bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.